Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu yaptığı konuşmada, Türkiye'de geçen yılın sonbaharında bir oyun tertip edilmeye çalışıldığını, Doğu ve Güneydoğu'daki oda ve borsa başkanlarının aklı selimle hareket ederek milletin arasına nifak sokulmasına izin vermediğini söyledi. Hisarcıklıoğlu son birkaç yıldır huzur ortamı kuvvetlendikçe Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yatırım, istihdam ve ihracatın daha çok konuşulmaya başlandığının altını çizerek gelecekle ilgili umutlar ve hayallerin yeşerdiğini ifade etti. Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan ise çözüm süreciyle ilgili Nevruz bu süreçte önemli bir kilometre taşı olacaktır diye düşünüyorum. Nevruz'da inşallah tüm çatışmayı, şiddeti, silahı demokrasi ateşinde yakacağız ve hep birlikte demokrasi ateşinin üzerinden atlayacağız diye konuştu. Oda başkanlarının reel sektörün içerisinden geldiğini ve ekonomik istikrarın önemini çok iyi bildiklerini belirten Akdoğan, ekonomik istikrarın demokratik istikrarla birlikte sürebileceğini, her ikisinin temelinin huzur ve güven, temel hakların yaşanabildiği güvenlik zemini olduğunu söyledi. Akdoğan, güvenlik ve huzur olmadan büyüme, ekonomik kalkınma, demokratik gelişme olamayacağını da dile getirerek bu açıdan çözüm sürecinin büyük önem taşıdığını vurguladı. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İdris Alan da görüşmeyi değerlendirerek, Sayın Bakanımız biz bölge oda başkanları ile basına açık ve basına kapalı olmak üzere yaptığı toplantı sonrası Başbakanımıza konuyu değerlendirmek üzere toplantıya gitmişlerdir. Bölgenin en önemli sorununun huzur ve güven, buna bağlı olarak işsizlik ve yatırım ortamının iyileştirilmesi olduğu üzerinde neredeyse tüm oda başkanları olarak ortak görüş ifade ettik. Bu sorunun ya da çözümünün adı ne olursa olsun artık insanlarımızın yaşamlarını yitirmemeleri ve bölgemizin huzur ve refahının artmasını istiyoruz. Burada güvenlikten sonra en önemli sorunların başında şüphesiz teşvik yasası geliyor. Mevcut yasanın bölgemiz ekonomi ve sanayisine bir katkısının olmadığını zaten rakamlar da söylüyor. Dolayısıyla biz çok ivedi olarak öncelikle bu konuya bir çözüm üretilmesi ve bölgemize pozitif bir ayrıcalıkla destek sağlanmasını istiyoruz şeklinde konuştu.